Görüntüler sekiz Haziran'dan, müsilajın en yoğun olduğu dönemden. Kocaeli Karamürsel sahilinde sualtı canlılığını arttırmak ve dalış turizmine katkı amacıyla batırılan İnönü vapuru o tarihte salya ile kaplıydı. Balıklar bölgeyi terk etmişti. İki aydır süren mücadelenin ardından dalgıçlar batığa yeniden daldı. Bu kez olumlu görüntüyle karşılaşıldı.
sekiz Haziran'da müsilaj etkisini çok göstermişti. Gerek canlılar olsun, gerek dip yapısı olsun ve özellikle sudaki görüş tamamen çok kötüydü. Şu an müsilaj tamamen etkisini çok ama çok azaltmış durumda. Tamamen dipte canlılar aynı eskisi gibi.
Marmara Denizi'ne kıyısı olan şehirlerde eylem planı kararlarına uyuluyor. Çevrenin kirletilmemesi için sıkı denetim de uygulanıyor. Marmara'yı havadan gözetleyen Kocaeli Büyükşehir Belediyesi ekipleri yüzeydeki olumlu tabloyu kayıt altına alıyor. Deniz dibi de farklı noktalardaki dalışlarla kontrol ediliyor.
Deniz yüzeyinde artık yirmi yirmi beş gündür, bir aya yakındır artık gör, gör, gözükmüyor. Uçağımıza baktığımız zaman hem İstanbul kıyıları olsun, Bursa, Yalova ya da İzmit Körfezi'nde müsilaja rastlamıyorduk ama hep soru işareti denizin dibi nasıl? Baktığımızda o rastladığımız müsilaj oluşumunun tekrarlamadığı ve iyi bir görüntü verdiği durumunu netleştirmiş olduk.